Yeni bir analiz videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyerek analize başlayalım arkadaşlar. Öncelikle tabii ki Bitcoin'le başlıyoruz. Şu an aslında küresel piyasalara da siz de burada bir bakmak mantıklı olacak. Öncelikle hatta küresel piyasalarla bakalım. Nasdaq'la başlıyoruz. Nasdaq'a baktığımızda dünkü kapanış seviyesi arkadaşlar on üç bin yüz. Yani aslında burada pozitif bir kapanış yaptığımızı söyleyebiliriz bir önceki güne bakarak. Aynısını S and P'de de görmek mümkün. S and P'de de bir önceki güne baktığımızda kapanışını burada daha pozitif bir alanda yaptı. Ve burada Bitcoin'e baktığımızda arkadaşlar evet tekrardan Bitcoin'de burada aslında bir önceki güne pozitif bir kapanış yaptığını söylemek mümkün. Alalım şöyle. Yani Bitcoin'de de buranın etkisini gördük. En azından küçük de olsa burada bir yeşil mum yakmış durumdayız arkadaşlar. Burada da aslında bu doji mumumuz bir trend dönüş mumu olur arkadaşlar. Yani aslında baktığımızda aşağı doğru uzun bir iğne, yukarı doğru uzun bir iğne ve yeşil bir mum. E, gövdesi çok kısa, ince çizgi halinde. Yani bu da ne demek oluyor? Burada bir trend dönüş mumumuz var arkadaşlar. Yani buradan sonra yukarı yönlü bir hareket görme potansiyelimiz var. Bir, cepte olan nokta burası bak. Koyduk cebe bu doji mumunu. Şimdi dolar endeksine de bakalım. Ondan sonra Bitcoin'e detaylı devam edeceğiz. Tamam. Geldik buraya. Dolar endeksinde de bir geri çekilme var. Baktığımız zaman burada tekrardan alçalan dip yaptık. Hani burada yükselen tepe yapmıştık. Bu bir sıkıntıydı. Ama şu an baktığımız itibariyle arkadaşlar şu an itibariyle burada tekrardan alçalan bir dip yaptık ve tekrardan M A ellinin altına attık. Yani burası da güzel. Burada da şu an için durumları iyi. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Evet şuradaki yükseliş hoş değildi. Ama bakalım belki buradan sonra kademeli gelecek. Yani burası bir tepki yükselişi olabilir mi? Evet olabilir. Burada bir W attık. Bu W ile bir yükseliş hareketi geldi. E, tekrardan buradan aşağı yönlü süzülme ihtimali var. Çünkü şöyle bir baktığımızda aslında grafiğe bak düşüş. Buralarda takılmışız düşüş. Yani genel anlamda böyle bir düşüş trendi. Mesela şurada da aynı tepki yükselişini yapıyor. Ve tekrardan bir süre buralarda takıldıktan sonra daha aşağı iniyor. Ya burada da benzer bir hareket görmüş olabiliriz. Yani geldi. Burada W'yu koydu ikili dibini. İkili diple birlikte buradan tepkisini aldı. M A elli üzerine kadar attı. Bir süre burada takıldı ve tekrardan aşağı doğru inme potansiyeli var. Dediğimiz gibi seksen dokuz nokta doksan altı e, ciddi anlamda sıkıntılı bir kapanış verecek bize. Geçtik. Dolar endeksinde de bir, bir şeyler yolunda gidiyor gibi.
Şu an çok net konuşamasak da güzel hareketler var. Şimdi buradaki kırmızı kutuyu soran olursanız arkadaşlar, yani bir tepki yükselişi gelirse eğer buradaki kutu aralığına geleceğini düşünüyorum. Yani bu kutu aralığında e, belki son bir çıkış fırsatı verebilir. Belki de buradan sonra yükselme devam edebilir. Yani burası önemli. E, buradaki kutuyu kırarsak arkadaşlar yükseliş devam edebilir ama buradaki kutuyu kırmadan da yükseliş beklemem. Ben buraya bu kutu içerisinde olan e, her yükselişi kesinlikle tepki yükselişi olarak adlandırırım. Şimdi gelelim neden tepki yükselişi gelebilir diyoruz. Özellikle şurayı bir kapatalım. Şuradaki grafiğimize gelelim. Bir günlüğü açalım öncelikle. Şimdi günlükte şu formasyon hala devam ediyor arkadaşlar. Bu formasyon bozulmuş değil. Bu formasyonun bozulması için zaten bizim elli dokuz bin üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor ki şu an çok da mümkün görünmüyor. Bakalım bu formasyon bozulacak mı bozulmayacak mı? Aşağı yönlü kıracağız mı kırmayacağız mı? Burası kıymetli. Bunun için ne gerekiyordu? kırk yedi bin sekiz yüz altında bir dört saatlik kapanış görmemiz gerekiyordu. Aslında bu normalde, hatta şöyle diyeyim, ben buraya bir kırmızı kutu çizeyim. Yani burada aslında kırk sekiz bin iki yüz altındaki kapanışlar bizim için tehlikeli olacaktır. Yani aslında normalde biliyorsunuz o seviyedeydi. Ben bir tık daha aşağı çektim bunu. Ee, hani dedim birazcık daha garanti olsun diye. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Günlük kapanış babında burada durumlar böyle. Mesele nerede arkadaşlar? Şuraya saatliği alalım hemen. Bu tablo üzerinde yorumlayalım. Çizgi sayımız az olduğu için. Şuradan bir R S I açıyoruz. Genelde R S I'de böyle saatlik tablolarda bir tepki yükselişi görebiliyoruz. Nerede bizim R S I'miz? Şimdi R S I'ye baktığımız zaman burada bir, iki, üç tane dibimiz var Bitcoin'de. R S I'da bir, iki, üç tane tepemiz, dibimiz var. Ee, yükselen dibimiz. Bak burada alçalan dip var üç tane. Burada yükselen dip var üç tane. Tepelere bakalım. bir, iki, üç tane alçalan tepe. R S I'ye bakıyoruz. bir, iki, üç tane yükselen tepe var. Ve yükselen tepe olarak devam ediyor ki buradan aldığı tepkiyle diye düşünüyoruz. Bakın buradaki uyuşmazlıktan dolayı, buradaki boğa uyuşmazlığından dolayı bir tepki yükselişi gelme potansiyeli var. Ki keza Elon Musk da dün birazcık böyle hani ortamı yumuşatacak bir açıklamada bulundu yine. Bundan kaynaklı olarak bir tepki yükselişi görme potansiyelimiz var. Nereye kadar bu tepki yükselişleri gelebilir? Yani benim beklentim tepki yükselişi olarak olacaksa eğer bu yükseliş elli bir bin iki yüz elli. Geçtik buraya, hatta dört saatlikte bakacağız buraya, bak dur bekle. dört saatliği alalım. Hı. Şimdi açılsın ortalamalar. Nereye kadar gelebilir bu tepki yükselişi? Bak bir, elli dört bin üç yüz, elli beş bin altı yüz. Yani bu banda kadar bir tepki yükselişi görme potansiyelimiz var.
Gelelim tekrardan tablomuza. Bak ikinci husus. Bak burayı kapattık. Düşüş trendinde bir husus daha var. Yani eğer bu tepki yükselişi gelmezse. Şimdi burada asıl düşüş senaryosu masada. Ne var peki burada? Bak düşüş şeyi gelmezse burada bir ayı bayrağı var aslında. Yani buradan sonra ne bekleyebiliriz? Buradan sonra ne bekleyebiliriz? Tekrardan şöyle bir hareket bekleriz. Düşüş, tekrardan buradan aşağı yönlü hareket. Ne kadar? Bayrak direğe kadar. Yani şunu alırsın. Şurada kırılımın geleceği yere koyarsın. Artık şuralardan geldiğini farz edersek şunu silelim. Yani otuz dokuz kırk binlere kadar bir geri çekilme sağlayabilir bu. Ya burada bir düşüş trendimiz var net bayraktan. İkinci formasyonumuz var. Omuz baş omuz. Yani burada iki formasyonla aşağı yönlü gösteriyor. Onun dışında R S I'de bir uyuşmazlık var. Bu da diyor ki en azından şuradaki formasyonu ben bozarım. Elinde bir tek omuz baş omuz kalır. Bunu diyor. E bakalım burada ne göreceğiz? Yani yükselişlerde nereye kadar yükseliş görebiliriz dedik. Yani M A elliye kadar bir yükseliş mantıklı olur. Ben olsam, yani sepetleri tutuyor olsaydım, yani şu saatten sonra bu piyasaya güvenme, güvenmiyorum zaten. Yani bu yüzden geriden seyretmeyi tercih ediyorum. Çünkü bir ayı içerisinde olma potansiyelimiz çok yüksek. Buna da değineceğim şimdi neden. Bakın. Şimdi ben olsaydım şurada arkadaşlar çıkışımı yapardım. Eğer buraya bir tepki yükselişi görürsek bu aralıkta. Ha, buradan sonra tekrar giderse alırsın. Sıkıntı yok yani. yüzde on pahalı al ama e, garanti olsun. Garantin olsun. Ben böyle düşünüyorum. Yani söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ama hani burada kendi planınızı kendi e, portföy durumunuza göre oluşturmanız gerekiyor. Belki sen burada hala inanılmaz kârdasın, belki çok zarardasın. Ben bunu bilemem. Ama ben kendi yapacağım işlemi söylüyorum. Ben kârda da olsam, zararda da olsam burada çıkışımı verirdim diye düşünüyorum. Ha, burada sen gele, yükseleceğimize inanıyorsundur. Bu aslında bir silkeleme hareketidir. O zaman da sen dersin ki ben buradan tutacağım, buradan yükseleceğiz. O zaman da en çok sen kazanırsın. Ama bunun tersini de düşünmen lazım, yükselişini de düşünmen lazım. Ben yükselişi düşünerekten şöyle bir politika izliyorum. Ben komple satıyorum yine. Yükseliş gelirse biraz daha pahalı alıyorum ama daha garantici işlem açmış oluyorum.
Yani garanti kazanmaya göre oynuyorum ben bu oyunu. Yani senin oyun tarzın çok daha farklıdır, bunu bilemem. Ama olası senaryoları söylüyorum ben. Burada bir tepki yükselişi diye adlandırırım ben buraya kadar olan yükselişi. Buradan sonrası için tamam, tekrardan yükseliyoruz diyebiliriz. Ama yani artık buranın üzerine çıkmadıktan sonra da uçacağız kaçacağız demenin bir anlamı yok. Ki keza daha şu bantların üzerine kapatmadan aslında bizim uçacağız dememiz gerek, artık uçacağız demek saçma olacak. Yani tam anlamıyla bir daha masaya oturmam. Hani bu karımın yüzde ellisiyle girmiştim ya masaya. O kadar bile girmem. Biz elli dokuz bini kırmadıktan sonra bak. elli dokuz bin artık kırılması lazım burada. elli dokuz bin altmış bin bandının. Evet. Bakalım başka ne var elimizde. Biz ana grafiğimizi bir daha açalım. Bir de oradan bakalım buraya. Geldik. Tam o aralığı çizdim zaten size. Yani şurada şeyi de aldım. M A dört yüzü de aldım. Yani bu aralığa gelen bir tepki yükselişini bekleyebiliriz şu an. Neden? Bir boğa uyuşmazlığı var. Piyasaya da birkaç olumlu haber pompaladılar. Yani haber olmasa da Elon Musk birazcık yumuşatmaya çalıştı ortalığı. Arkasından da işte Elon Musk'a karşı çıkan tweetler falan bir tık daha tutuyor belki burada fiyat. Yani bir silkeleme hareketi olabilir mi? Olabilir. Bundaki en büyük sebep de ne? Burada bu düşüşü tutan fake, yalan haberler. Bundan kaynaklı olarak da bir silkeleme hareketi olabilir. Yani seni beni masadan atıyorlar ve buradan yola aynen devam edecekler. Bu da olabilir. Neden olmasın? Burada önemli olan panik ve korkuya kapılmamak. Yani burada ne yapacağını analiz edebilmen lazım. Senin nasıl bir politika izleyeceğini ta- tahmin etmen gerekiyor. Bunun değerlendirmesini iyi yapman gerekiyor. Şu an için hala destekte oturuyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani şurada aslında baktığımızda e, bir yükselen dip yaptık. Burada bir yükselen tepe yaptık. Ama asıl olarak şurayı aşmamız gerekiyor bence elli bir bin üç yüz bandı. Yani burayı açtım, açtıktan sonra bir sonraki hedeflerimiz buradaki ortalamalar olacak. Ki nereye kadar götürür bu ortalamalar bizi? elli beş bin sekiz yüz bandına kadar götürür ki elli beş bin sekiz yüz bandına kadar bir yükseliş de ciddi anlamda güzel karlar getirebilir. Bakalım götürebilecek mi? Ya mantıklı olan şurası biraz daha orta nokta olaraktan hem de M A ellinin bulunduğu seviye olaraktan elli dört bin beş yüz bandı daha mantıklı geliyor bana. Şimdi bakacağız önümüzdeki günlerde, önümüzdeki saatler içerisinde göreceğiz nereye kadar yükseltiyor bu boğa uyuşmazlığı bizi.
Veya buradaki kırılımı göreceğiz mi? Evet, başka dominansa bakalım. Dominans ne durumda? Dominans da aşağı doğru gelmeye devam ediyor. kırk bir elliye kadar gerilemişiz arkadaşlar. kırk bir elli. Ciddi anlamda sıkıntılı süreç devam ediyor dominans üzerinde. Yani buradan daha nereye kadar devam ederiz bilmiyorum. Bakın dominans hedefimiz kırk otuz beş arasıydı bizim. Ki otuz beş böyle artık otuz beş hadi otuz üç diyorduk pik noktası. Yani buraya kadar, yani bu kadar hızlı düşmesi hiç iyi değil yani. Bakın arkadaşlar, evet dominans düşüyor, dominans düşüyor, güzel değil. Güzel değil, hiç iyi değil. Yani Bitcoin böyle aşağı doğru inerken bu dominansın düşmesi hiç iyi değil. Neden? Altcoin'lerde hareketlilik göremiyoruz. Bir tık Dogecoin şu an burada tuttu. Belki Ethereum'da tutmuştur. Ethereum'da bir hareketlilik var mı? Dünkü tweetten sonra Dogecoin'i kullanacağını açıkladı biliyorsunuz. Ya Ethereum'da da bir yükseliş hareketi var burada. Hemen hemen yüzde onluk bir yükseliş, tepki yükselişi almış durumda. Ha, demek oluyor ki dominansı tutmuş olabilme potansiyelimiz var burada. Ethereum ve Dogecoin kaynaklı. Şu an piyasada öyle ahım şahım yükselen coin var mı? Şöyle bir açalım tabloyu şuradan. Bakıyoruz. Evet, tüm piyasa yeşil. Ama yeşil olmasının sebebi yani dünkü yükseliş dibin, dünkü dün dibi görmüş olmamızdan kaynaklı. Yani dün dibi gördüğümüz için arkadaşlar burada bir yükseliş, e, piyasada bir yeşillenme var. Ama baktığımız zaman öyle ayrışıp uçan kaçan bir coin var mı? Dogecoin dışında yok. Dogecoin o da A D A coin. Ha var. Yani şey olarak var. Ee, birkaç tane coin yüzde yirmi yüzde otuzluk hareketler yaptı. Onları da zaten konuştuk dün. Ney? Hebar var. Doge var. Ee, S I P var şu an. S L P var. Güzel yükselmiş yüzde kırk. Ama hala biz e, bu asıl ayrışma dediğimiz hareketleri görmedik. Nedir onlar? yüzde yüzün üzerinde görebileceğimiz hareketler. Yani şu an dominans bence hala sıkıntıda. Yani en azından Bitcoin'in yataya bağladığı dünyada dominans düşmesi daha mantıklı. Yani şu an tamam ahım şahım bir düşüş yok ama bu düşüşün devamı gelebilir. Şu an düşüş olmadan dominans düşmeye devam ederse güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Demek ki altcoin'lere gidiyor para. Ama Bitcoin düşerken bu dominans da düşerse ciddi anlamda sıkıntı. Hem hedef noktamıza yaklaşmış oluyoruz. Yani dominansın yukarı yönlü dönme potansiyeli bir tık daha artmış oluyor.
Hem de altcoin'lerde rally görmemiş olacağız. Rally görmedik demek birazcık haksızlık olacak burada ama rally, evet, çok güzel bir rally geçirdik burada. Ama sonuç olarak bu mega büyük rally'yi görmemiş olacağız diyeyim. Evet, market cap'imize de baktığımızda burada alçalan dip yapmıştık tekrardan. Şurada yükselen dip yapmamıza rağmen burada tekrardan bir alçalan dip yapmıştık. Ve özellikle şu bantta tutunduğumuzu görüyoruz. iki nokta on iki. Zaten buranın altına düşerse ne demiştik? iki trilyon dolar hedef. Artık iki trilyon dolar kırılırsa ciddi anlamda artık piyasadan bir şey beklememek gerekiyor dedik. Piyasa ciddi anlamda çok olumsuza dönerdi. Ama şu an bulunduğumuz konum itibariyle baktığımızda tekrardan iki nokta iki bantlarını görmüşüz. Hatta iki nokta üç bantlarını görmüşüz diyebiliriz arkadaşlar. Yani ne demek oluyor? Piyasada şu an için umut var. Özellikle bu kapanışı yaparsak bu dört saatlik dilimde piyasada burada bir yükselen tepe yapmış olacağız. Yani aslında şuradakini tepe kabul ettiğimizde burada yükselen tepemiz var. Ama biz şöyle daha net bir tepe ister miyiz? Tabii ki isteriz. Ee, burada net bir tepeyi görürsek çok daha içimiz rahat edecek arkadaşlar. Piyasada. Bakalım. Total ikiye geçiyoruz. Total ikide de benzer bir tablo hakim. Zaten baktığımız zaman total market cap'e göre bir tık daha olumlu bir tablo hakim burada. Şu an bir otuz iki bandındayız. Zaten bizim tepe noktamız bir nokta dört trilyon dolardı. Yani ne demek oluyor arkadaşlar? Şurada hemen hemen tepe noktamızla benzer bir konumda bulunuyoruz aslında. Yani buradan hala hala e, umut vaat ediyor Total iki bize. Diyor ki ben gideceğim diyor daha. Benim daha işim bitmedi diyor. Demek oluyor ki bu buradan rally gelebilir hala. Ama bakalım daha şu an için tepki yükselişi gündemde. Gelelim. Şuraya gelelim hemen. Buraya baktığımızda da benzer bir tablo hakim. üç yüz altmış üç milyar dolar bizim için çok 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 güzel bir fiyat aralığı. Özellikle şu an hala yukarı doğru devam ediyoruz. Yani buradaki market cap arkadaşlar artmasının en ana temeli Ethereum'daki yükselişin bitmesi. Ethereum'daki yükseliş bittiği zaman aslında burada da güzel artışlar görebileceğiz. Yani bizim beklediğimiz nokta Ethereum'daki yükselişin bitmesi burada. Ana etmen. Geçtik. Çünkü baktığın zaman Ethereum'a şu an Ethereum bir altcoin olarak buradaki minor altcoin'lerin tamamından daha büyük bir markete sahip. Ha, diyor ki Ethereum'un yükselişi bitsin. Ethereum'dan çıkan paradan birazcık pay alayım ben, ben uçarım diyor. Bunu diyor o grafik bize. Dominansı ne durumda?
Dominansta da arkadaşlar on altı bandını vurmuşuz tekrardan. Bakın evet, normal şartlarda bizim bu bant aralığında özellikle on altıdan üzerine atmamız durumunda ki şu an atacak gibi de duruyoruz. Ne olması lazım? Ciddi anlamda çok güzel artışların olması gerekiyor. Değil mi? Ama şu an piyasada böyle bir durum var mı? Yok. Yani şu tepki yükselişlerinden faydalanmak gerekiyor arkadaşlar. Yani bu en azından zaten elli üç bin beş yüz elli dört bin bandından sattığın coinleri bir tık daha aşağıdan alıp böyle bir tepki yükselişinden faydalanmak isteyebilirsin burada. Yani mantıklı bir hareket olacaktır. Yani şu an için mesela ben bu yüzde onla piyasadayım demiştim ya. Mesela o yüzde onluk kısımla buradaki tepki yükselişlerinden faydalanmak isterim. Belki bir yüzde on daha atarım ama zannetmiyorum yani yüzde onluk bir kısım daha atacağımı. Böyle kendine hani henüz daha en son sattığın sepetten mesela ne oldu? Bitcoin'le birlikte düştü. Oradan artış göstermemiş coinlerden tekrardan böyle bir alıp bu tepki yükselişini değerlendirmek isteyebilirsin. E çünkü Bitcoin oralara gider. Hafif de orada böyle bir yatay hareketlilik gösterirse en azından yüzde otuz yüzde kırk getirme potansiyeli olur yine burada sana. Ama bunu orada satışın tamamı kadar yaparsan, orada burada bir çöküş daha görürsen daha büyük sıkıntı. Ciddi anlamda üzer. Yani yine şurada hafiften küçük bir kaç coin seçip alım yapıp bekleyebilirsin. Ha, zaten tekrardan buradan yükselişe gidersek birlikte bir sepet oluştururuz. Başka neye bakacağız? Bakacak çok da bir şey kalmadı zaten. Her şeye baktık herhalde. Ha, Bitcoin'de neden ayı sezonu diyoruz? Ayı sezonu diyorum. Şundan kaynaklı arkadaşlar. Bu tabloda bir bozukluk var. Hı. Şimdi. Uzun zamandır bak yükselen tepe yükselen dip gidiyoruz. Bu boğa sezonu haftalıkta. Tamam mı? Ama biz uzun zaman sonra ne yaptık? Burada alçalan dip yaptık. Ve hatta dedim ki ben şu mum dedim, şu kırmızı mum demiştim. O zaman çok iyi hatırlıyorum. İnşallah dedim elli beş bin yedi yüz altmış altında kapatır dedim. Neden bunu söyledim ben? Eğer bu mum burada kapanış yaparsa biz dedim her şeyi satar çıkarız. Ama dedim bu mum buranın üzerinde kapatırsa bizi dedim soru işaretinde bırakır. Yani burada hala bir yükselen dibimiz, yükselen dip yapma potansiyelimiz olur. Bir sonraki mumun yeşil yakıp devam etme potansiyeli olur dedim. Ha ben dedim düşmesini beklerim ama dedim. Sonuç olarak teyit almamız için dedim bizim daha büyük bir mum görmemiz gerekir. Dedim ki bundan sonraki mum çok ciddi büyük olabilir. Dedim ki keza ne gördük? Şöyle büyük bir mum gördük. Yani aslında biz burada yani şu mumda yapsaydık mesela bu kapanışı çok daha büyük bir düşüşten korunmuş olurduk.
Neyse geçelim. Geçelim. Geçelim burayı. Şimdi sıkıntı, problem nerede? Evet, burada alçalan dip yaptık. Büyük sıkıntı. Ve şimdi eğer şuranın üzerine kapatmazsak elli sekiz bin iki yüz altmış, bak. Hatta bir tık daha yukarıdan alalım. elli sekiz bin üç yüz. elli sekiz bin üç yüz üzerinde bir kapanış yapmazsak, yani buradaki mumu yeşil kapatmazsak ne olacak biliyor musun? Burada bir de alçalan tepe yapmış olacağız. Yani daha ayı için ne söylesin bu grafik? Ayı için daha ne söylesin? Net bir ayı grafiği mevcut arkadaşlar. Yani buradan nereye gideriz bilmiyorum. Ama burada açık net bir ayı grafiği mevcut ki şuranın üzerinde bu hafta atar mıyız? iki gün on dört saat var şu an gördüğünüz kadarıyla. Buradan nereye götürür? Tahmin etmesi güç. Yani bir ayı başlangıcında olabiliriz. Açık net. Bakalım. Önümüzdeki süreçte göreceğiz. dört saatliğe bir de alalım. Başka herhangi bir sıkıntı var mı? E şu an elli bin üzerinde tutunuyor olmamız da güzel yani. Hala bir umut var demektir. Özellikle burada yatay hareket ederse altcoin'ler tekrardan hareketlenir. Bakın. Bitcoin burayı yer edinirse kendine burada böyle yatay hareketlilikte altcoin'lerde bir hareketlilik daha net görülür. Bak o zaman değerlendirmek gerekiyor. Bitcoin burada yatay hareketine devam ettiği sürece. Bunun için de ne lazım? Bizim böyle bir elli bin bandında buraya bir direnç hattı atmamız gerekiyor şu an. Yani kırk sekiz bin hattını belki direnç hattı olarak belirleyebiliriz kendimize. Veya hatta şurayı daha net, daha güzel belirlemiş olabiliriz bak. Aynen, mesela şu hattı kırk dokuz bini kendimize bir direnç hattı olarak oluşturursak, devam edersek, yani buralar buraya düşüp tepki yükselişi alırsak sürekli, ciddi anlamda bizim için güzel bir direnç hattı olur. Burada da yukarıda da elli bir bini koyarız tepeye. Veya elli üç bin de koysak olur, hiç sıkıntı değil. Ha, bu aralıkta devam eder gideriz. Şöyle açalım. Ki keza bak aslında burada bir direnç hattımız da var. Hemen hemen. Yani direnç hattı, destek hattı. elli üç binde kırk yedi bin. Ama kırk yedi bin tehlikeli olacağı için bizim için kırk sekiz bin bandı. Bakalım bu çizgi nerede oranın altına düşüyor. Gerçi on beş Mayıs'ta falan düşüyor. O da yarın. Geçtik. Yani bizim aslında şuraya bir bant atmamız lazım. Şuraya bir direnç hattı oluşturursak kendimize destek hattı. Buradan tekrardan bir yükseliş hareketi bekleyebiliriz.
Yani şu an burası önemli bence bizim için. kırk dokuz bin üç yüz elli. Bir tık daha aşağı alsak. kırk dokuz bin iki yüz diyelim. Yani gayet temiz çalışabilecek bir bant aslında burası da. Yani burayı kendimize direnç hattı, şöyle direnç destek hattı belirleriz. Burada bir yatay hareketlilik gösterirsek eğer altcoin'lerde güzel hareketler görebiliriz. Yani şu an R S I'deki uyuşmazlıktan kaynaklı olarak birkaç coin alınabilir mi? Bence kesinlikle alınabilir. Yani değerlendirmek gerekir. Ne yaparsın? kırk yedi sekiz yüz altındaki kapanışı görür görmez çıkarsın bunları elinden. Yani benim izleyeceğim politika bu yönde olur. Evet arkadaşlar, durumlar böyle. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kalın sağlıcakla, videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Allah'a emanet olun.